Evet, şimdi araçta, Ford aracınızda hız limiti var mı yok mu anlamanın kolay yolunu göstereceğim. Bu Ford Otosan mühendisleri de bu videoya bakıp öğrenebilir var mı yok mu diye. Öncelikle aracı çalıştırıyoruz. Bunu test etmek için aracınızda kullanıcıya özel hız limitinin olması gerekiyor. Şimdi onu açıyorum. Şu anda araç çalıştı. Rölantide. Hız sınırlayıcı bekleme konumunda. Hız sınırlayıcıyı arttırıyoruz. 30, 40, 50, 60. Şu anda park etmiş durumdayız. Hız limitini koyuyoruz. Gördüğünüz gibi 164'e kadar çıktı. Daha da çıkmıyor. Çünkü bu aracın ayrıca bir 164 km saat hız limiti var. Böylece aracın 164 km hız limiti olduğunu hiç aracı kullanmadan, 164 hızlara çıkmadan, dyno'ya koymadan öğrenebilirsiniz. Daha ileri gitmiyor. Kapatalım. Tekrar yapalım. Olay budur. Hiç hikaye anlatmaya da gerek yok. Aracın hız limitinin zaten 164'te olduğu belli. Daha önce bu 178'e çıkıyordu. Kaldırmaya çalışıldı. 164'e düştü. Evet. Bu kadarlık video. Eğer hız limiti, kullanıcı tanımlı hız limitiniz varsa aracınızda bu şekilde genel bir hız limiti olup olmadığını anlayabilirsiniz. Maksimum sürate kadar çıkar, yoksa daha ileri gitmez. Bu kadar.